Antalya Valisi, İl İdare Kurulu'ndan alınan kararlara vatandaşların harfiyen uymasını istedi. Vali, aldığımız kararlar sahada uygulanırken vatandaşların da bu kararlara uyması, bize yardımcı olması çok önemli. Alınan bütün kararlar hepimizi korunmak için alınıyor. Ülkede yaşayan her bir insanı korumak maksadıyla alınıyor. Vatandaşların harfiyen uyması lazım. Her yerde polis, her yerde zabıta bulundurmamıza gerek yok. Vatandaşlarımızın otokontrol yapması lazım dedi.
Markete gittiğinde eğer markette konan kural ne? Onda bir yüz metrekarede on tane müşteri olacaksa ve kalabalık görüyorsa markete girmeyecek vatandaş. Girmeyecek ve uyaracak. Kurala uymuyorsunuz diye. Eğer toplu taşıma aracıyla seyahat ediyorsa, toplu taşıma aracındaki konan kurala uyulmuyorsa, yani yarı yüzde elli kapasiteyle seyahat edilmiyorsa vatandaş o toplu taşıma aracına binmeyecek, uyaracak. Pazara gidiyorsa, pazar kalabalıksa pazara girmeyecek. Artık vatandaşımızın biraz otokontrolünü geliştirmesi lazım. Yoksa bizim her noktada polis, her noktada zabıta bulundurup her dakika uyarıda bulunmamıza gerek yok.
Şehirler arası ulaşıma kısıtlama getirildiğine de değinen Karaloğlu, komisyon kuracağız. Bu komisyonda genelgede sayılan mazeretleri olan insanlara bir seyahat belgesi verilecek. Ancak seyahat belgesiyle şehirler arası yolculuk yapılabilecek. Belki bundan sonra başka tedbirler de gelecek diye konuştu.
Bu vatandaşı korumak maksatlı, hepimizi korumak maksatlı konan kurallar. Hep birlikte buna uyarsak işimizi de kolaylaştırmış oluruz. Sahiller, parklar, bahçeler, mesire alanları gibi alanlarda artık vatandaşımız bulunmayacak. Ya ne olur ben koca boş bir alanda tek başımayım. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Konan kural neyse herkes harfiyen buna uysun. İnşallah el birliğiyle biz bu problemin üstesinden geliriz. Güçlü bir devletimiz var, büyük bir milletimiz var. İnşallah bu, bu problemi biz el birliğiyle çözeriz. Ama koşul konan kurallara hep beraber uyarsak.